Merhaba sevgili oğlaklar. Özel yaşamınızdaki bir gelişmeden dolayı destek isteyebilir ve insanlarla işbirliği yapabilirsiniz. Ortak hareket etmenin faydalarını kısa zaman içerisinde göreceksiniz. İşbirliği yaptığınız bazı kişilerin gizli destekleri kariyer hayatınızda yeni imkanlar karşınıza çıkarabilir. Bugün yirmi dört Nisan iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerlerken duygusal ve hassas enerjiler özel yaşamımız ve ailevi konuları ön plana çıkarabilir. Yakınlarımızdan duygusal destek, sevgi, şefkat beklentimiz artabilir. Geçmiş kavramların ve anılarımızın etkisinde kalabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt, Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak. Stres ve baskı veren enerjiler nedeniyle duygusal dengemizi korumamız zor olabilir ve ani tepkiler verebiliriz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerimize dikkat etmeli, sağduyulu davranmalıyız. Akşam saat yirmi sıfır üçte Boğa burcundaki Merkür'le ahenkli açı yapacak olan Ay boşluğa girecek. Zihnimiz ve duygularımız daha güvenli ve huzurlu hale gelebilir. Yakınlarımızla ve ailemizle ilişkilerimiz güçlenebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz